Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abimle birlikte en son hayır hayatta kalan kazanır oynuyoruz.
Merhaba.
Kafam karıştı arkadaşlar.
Evet. Hayatta kalmamız lazım.
Hayatta kalmamız lazım. Bunu yapabileceğimi düşünüyorum ben arkadaşlar. Bu sefer abim oynayacak ve ben ona yön göstereceğim. Çok heyecanlıyım. Hemen başlıyor arkadaşlar. Bu arada bir uçak yolculuğundayız şu an.
Tamam.
Hayatında hiç uçağa bindin mi sen?
Binmedim ama bineceğim şimdi. Bindim. Nasıl binmedim? Bindim. Hem de çok bindim. Yürüyoruz bak Yağmur şimdi. Uçakta başladık.
Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bir koridor oluyor böyle. Uçağa giriş. Merhaba hostes abla.
Merhaba.
Evet merhaba.
Selamun aleyküm.
Şimdi bize yer gösteriyor.
Aleykümselam. Aa, bize...
Şöyle düzgün bak abi.
Aa, tamam. Oo, bir sürü insan var.
Uçakta kalabalık yalnız. Evet bayağı güzel kalabalık.
Selamünaleyküm kardeş.
<laughs>
Bacım merhaba. Böyle gidiyoruz değil mi? Böyle yapmıyor muyuz?
Bak bak önde. Herkese selam vermek zorunda değilsin.
Tamam. Merhaba. Selamun aleyküm.
Bak adam hostes arkadaşlar yerimizi gösteriyor.
Aleykümselam.
Oturun buyurun diyor.
Oo, hostes baba. Yalnız bana güzel yer ayır ha.
Oturun diyor.
Şş, cam kenarı olsun.
Bir şey söyle, cam kenarı. Evet ben de aşağısına oturmam yani.
Cam kenarı olsun. Dur. Çantamı koydum. Ben çantamı koydum.
Çanta bagajımızı koyduk arkadaşlar.
Bagajımı üste koyuyorum. Yanıma almıştım.
Bakalım yanımıza biri oturacak mı?
Hızlı çıkayım diye.
Ben çok merak ediyorum. Şu an nasıl hayatta kalacağız onu da çok merak ediyorum gerçekten.
Bir daha kaydırıyorum. Bir daha kaydırdım. Oha, cam kenarını aldım.
Geçtik. Cam kenarı tamam, çok teşekkür ederiz.
Sit. Otur diyor.
Siz oturduk arkadaşlar.
Sit down, otur. Ne diyor?
Ne? Kemerini bağlaman gerekiyor. Tabii ki de uçağa binmeden önce arkadaşlar kemerimizi bağlıyoruz.
Kemerini bağla diyor. Bağladık kemerimizi.
Daha hareket etmeden önce bağlamamız gerekiyor.
Bakayım cam kenarı. Oo güzel.
Aa bak yanında da bir insan var.
Yerimiz değişmiş. Yanında kim var?
Onunla arkadaş olalım abi.
Oo kardeş ne haber?
Yoksa bu uçak yok.
Şş, alo.
<laughs> Ya düzgün davranır mısın ya?
Şş, ne yapıyorsun baksana. Böyle mi yapayım? Oo.
Arkadaşlar ben uçakta bindiğim insanlar genellikle arkadaş olurum. Çünkü yolculuk boyunca canım benim çok sıkılır.
Kaptan konuşuyor diyor Yağmur.
Ha ne diyor?
Kaptan konuşuyor diyor.
Ne diyor? Bağla bağla, kemer bağla diyor.
Bağla diyor.
Nasıl bağlamadım?
Kemerlerini bağla diyor.
Oturduğun anda bağlama. Yemin ederim abim yüzünden.
Ya hemen kemer sıkıyor benim belimi sıkıyor arkadaşlar.
Abim yüzünden öleceğiz.
Ben kemer bağlamak istemiyorum.
Ben yemin ederim ne zaman bir oyun oynasam abim yüzünden başıma kötü şeyler geliyor.
Oo uçak gidiyor bak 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 bak.
Uçak kalktı.
Yemin ediyorum yavaş yavaş gidiyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Fark ettiniz mi? Camda yağmur var. Ne demek oluyor bu? Türbülansa gireceğiz. Sallanacağız, öleceğiz demek oluyor.
Hayır ya niye sağla? Hiçbir şey olmaz.
Evet. <laughs>
Yağmur yağıyorsa da güzel güzel gideriz. Niye?
Ne güzel güzel gidiyor.
Niye öyle şeyler söylüyorsun ya?
Hiç yağmur yağarken uçak gördün mü sen?
Hayır hayır. Gördüm ben çok bindim uçağa yağmur yağarken.
Şimşek çakacak şimdi kafamıza bayılacağız arkadaşlar gerçekten ya.
Hayır ya niye şimşek çaksın kafamıza?
Ne diyor?
Bir şey söyleyeceğim.
Konuşuyor mu birileri? Herkes de maşallah arkadaşlar sakin sakin oturuyor.
Bilmiyorum bir şey diyor. Selam. Bana hiç kimse bir şey demiyor. Ya merhaba kardeş.
<laughs>
Sen nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyor? Ne aynı yere gidiyorsunuz? Aynı uçak.
Ya ne bileyim belki aktarma yapacaktır.
<laughs> Arkadaşlar siz siz olun, yağmurluyken uçağa binmeyin.
Aktaracak başka uçaktan. Brace for, brace diyor. Yağmur bir şey diyor.
Ne? Eğil eğil bak eğil diyor.
Bunlar ana eğil. Eğiltti.
Çömel bir de öne diyor.
Çömeldim ben de çömeldim. Ama bak arkadaşım düzgün çömelir misin bak.
Ya yemin ederim uçak düşüyor. Uçak düşüyor.
Bana dokunmazsa sen anam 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 bir şey oluyor.
Uçak düşüyor.
Bir şey oluyor uçak gidiyor la.
<laughs> Türbülans. Ben ne dedim?
La uçak gitti.
Ben ne dedim?
Anam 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 anam. Vallahi bir şey oluyor.
Dediğim doğru çıkacak dedim arkadaşlar.
Uçak gidiyor. Şşş.
Uçak düşüyor. Abi sıkı tutun, önüne bak millete bakacağına ya.
Çarpıyor bir şey oldu.
Of çok sinir.
Evet ki ana yüzü kızardı.
Ah ay herkes kan oldu arkadaşlar.
Bir şey oldu kızardı bir şey kalk dedi bana.
Çok fena. Kalk kalk. Ay kadın bayıldı.
Kalktım release.
Bir yardım mı etsek ona abi?
Anam yok ya ben kaçıyorum bana.
Ya ne kaçıyorsun? Kadına yardım eder misin?
Kalktım yok ben gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun? Bagajını al, bagajını al, bagaj al.
Buradan çıkış yok. Anam yüzü çok kötü olmuş. Hayır ya bagajı almayacağım.
Bagajını al. Adada hayatta kalamaz.
Aldım.
Hiçbir yerde hayatta kalamaz. Bagajı bırakıyor gidiyor.
Alıyorum bagajı.
Nereye yapacaksın yani? Ne yapacaksın kıyafetsiz?
Tamam dur aldım. Bırak diyor bak kızdı bana bagaj aldım diye ya.
<laughs> Tamam o zaman.
Buradan gidiyor mu?
Bırak şimdi. Hayır o tarafa gitme.
Hayır en yakına gideceğiz. Buraya ne?
Ya ne? Hayır abi bakın arkadaşlar hostes diyor ki yangın var çabuk çabuk arkaya koş.
Anam! Uçak yanıyor. Yanıyor. Eğil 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 eğil. Eğildim.
Ne eğili bayıldı ya.
Eğildim eğildim. Hadi hadi hadi.
Hayır çabuk yürü.
Gideceğiz.
Arkadaşlar ya bak vur adama vur.
La oğlum çekil.
<laughs>
Çekilsene. Benim önüme geçme. Bak hele bak.
Bu bir yaşam meselesi arkadaşlar.
Çabuk.
Kim önden gider?
Kardeş ben gidiyorum, önüme geçmeyin ya. Bir dakika. Bak yine önüme geçti.
<laughs> Ya hadi bastır o zaman git ya, bak hostesi kıyamam.
Dur çekil. Ben abla ne olur ben çıkayım ya. Şş, bir şey diyeceğim.
Hayır düz düz git, düz git.
Bir dakika. Hayır, düz gidilir mi ya?
Nasıl?
Orası.
Aa arkadaşlar tam ben bunu çok istiyordum biliyor musunuz?
Hayır ya.
Bazen diyordum keşke uçağımız denize düşse de böyle kaydıraktan kaysam diyordum.
Ana kaydırak gibi zıpla diyor. Zıplıyorum. Zıpladım. Zıpladım.
Zıpla hadi bak git bakayım.
Hop kaydık.
Kayıyoruz inşallah yere düşmezsin.
Tamam.
Heh tamam.
Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Arkadaşlar uçağımız kaza yapmış olabilir ama sağlıklı bir şekilde şu an yere indik. Abim ölmedi.
Ya ne sağlıklı koştum ben.
Tebrikler. Vallahi kazandık şu an.
Vay suratın çok kötü olmuş kardeş.
Evet arkadaşlar ilk uçak yolculuğumuzdan gerçekten çok güzel bir şekilde kurtulduk ama bu seferki kesinlikle daha zor.
Ya yine bir yolculuk ya, bu ne? Ana Yağmur bak aşağı manzaraya bak hele ya. Çok güzel manzara arkadaşlar.
Manzaraya bakar mısınız? Bu sefer nereye düşeceğiz kim bilir arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Çöle mi düşeceğiz?
Oo kardeşim. Şş, üstünde yakıyor ha.
Yağmur ormanlarına mı düşeceğiz?
Güzel giymiş. Tişörtünü beğendim, bana versene.
<laughs> Artık motor yanıyor.
Anam anam motor yandı. Lan motor patladı.
Ya bir sakin olur musun ya?
Motor patladı. Bir şey söyleyeceğim. Kemerimizi takalım.
<laughs> Kemer takmadın mı?
Kemerini tak. Tak yeni. Hemen ben girince çıkarıyorum.
Ya öleceğiz gerçekten ya. Ben abimle uçağa uçağa hiçbir yere gitmem.
Abi engine problemi, motor problemi diyor. Yanıyor yanıyor.
Of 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 of. Ya, kaçabiliyor musun? Yana bak bakayım millet ne yapıyor?
Şş, çekilsene.
Yalnız adamın sakinliğine bakar mısınız?
Şş, anam. Ya böyle duruyor. Allah cezanı.
Uçak patlamış, adam duruyor böyle.
Bağladım ben zaten, bak bağla diyor. Ben bağlamıştım zaten.
Yok böyle bir şey gerçekten.
Bak ben herkesten önce bağladım, gördün mü?
Hadi tamam aynen. Herkesten önce bağladım da yanındaki kanattaki motor yanıyor hala diyor ben herkesten önce bağladım.
Ya vallahi bir şey söyleyeceğim. Bütün manzaramı bozdu bu duman. Arkadaşlar duman hiç yararlı değil yani.
<laughs> Bu sefer nasıl hayatta kalacağız bilmiyorum gerçekten arkadaşlar.
Egzoz dumanları falan da yani. Dünya kirlendi kirlendi. Ben sana söyleyeyim.
Bir saniye artık bir şey olması lazım değil mi?
İnecekmişiz, bir şeye iniyoruz. Nereye iniyoruz?
Ne diyor?
Şey diyor, eğil diyor. Kafanızı eğin diyor.
Eğil o zaman, eğilsene abi.
Ama o eğilmemiş. Ben niye eğiyorum? Önce onlar eğilsin. Eğ bak. Aa eğildi, ben de eğildim.
Ey tamam sen de eğil.
Ben de eğildim.
Ya millete bakarak hareket edeceksen oynamayalım bu oyunu istersen.
Kafamı eğdim. Aa Yağmur denizin üstündeyiz.
Denize mi düşeceğiz?
Denize düştük. Aa düştük.
Boğulacağız ya.
Vallahi düştük. Bir şey düşeceğim.
Arkadaşlar çok fena şu an denizin içine gömülüyoruz.
Denize düştük. Anam denizin üstündeyiz.
Abi çabuk ilk sen bak.
Kalktım. Kalkayım mı?
Gidip doğru kapıyı bulman gerekiyor tamam mı?
Rise dedim ben.
İlk bundan senin çıkman lazım.
Tamam dur. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Hadi çıkar.
Şey diyor. Can yeleğini giydim.
Can yeleği alıyor arkadaşlar, çok mantıklı.
Aldım, ben de giydim.
Koltuğun altından can yeleğini çıkarıyoruz ve gidiyoruz arkadaşlar koşarak.
Can yeleğimizi aldık. Hadi çabuk aç ya.
Ya bu da gerçekten çok yavaş oynuyorsun abi.
Giydim. O mis.
Öleceğiz. Tamam.
Tamam ölmeyeceğiz.
Tamam. Hemen soldan çıkıver çabuk koş.
Ne yapıyor bu ya?
Eyle bayılıyor adam, tansiyon düştü galiba arkadaşlar. Benim başıma böyle bir şey gelse ben ölürdüm herhalde.
Abi git yeter. Heh, kalktım.
Bayılırdım yani.
Evet. Hadi gidelim.
Çabuk bak şu adamı takip et. O adam iyi bir adama benziyor.
O gidemiyoruz.
O adam iyi bir adama benziyor.
Ya hadi çabuk çıksana.
Çık. Çık.
Evet.
Arkaya dön.
Nereye?
Arkaya dön. O adam çok iyi.
Arkaya gidiyorum.
Gözüm tuttu o adamın benim.
Gidiyorum.
O kesin bir şey.
Kardeş beni de bekle ya.
Ne yapıyor bu ya?
Burası blok. Burası kilitli abi, burası şey olmuş, kapanmış.
Vlog Allah kahretmesin ya. Yanlış yeri takip ettik ya.
Yanlış. Ya bir sürü kişi önümüze geçti bak. Sıra gitti. Lan geçme önüme. Ya oğlum çabuk yürüsene be.
Çok sinirleniyor hayatta kalma meselesi olunca.
Bu taraftan diyor. Ya bu neyi bekliyorsunuz arkadaşlar?
Ya gerçekten bekliyorlar arkadaşlar.
Çıksanıza ya. Şş, bir şey mi var? Bir şey mi dağıtıyorlar?
Onlar ölmek.
Bedava bir şey var.
<laughs> Hayır onlar oradan çıkıyorlar.
Lokma mı var? Lokma mı var? Lokma dağıtılıyordur belki. Belki lokma dağıtılıyor abi yani.
<laughs> Onların orada Acil çıkış yeri var, senin yok.
Nereden? Buradan mı? Buradan mı?
Ya bu taraftan adama güveniyorum, evet adama güveniyorum.
Buradan mı? Hangi adamım? Tamam. Dur şeyi şişirelim.
Ne yapıyor şimdi?
Şunu şişirmem lazım.
Tamam şişirsin de bota mı biniyoruz?
Dur.
Ya abi tamam bota mı biniyoruz şu an?
Evet. Gideceğiz arkadaşların yanına. Ne bileyim bot bu ne biçim bu şimdi.
Bunlar ne? Aa Allah Allah.
Allah Allah Allah. Bir başım döndü.
Aa, ne yaptın sen?
Tamam. Ya bir başım döndü. Dur oturayım. Tansiyonum düştü.
<laughs> Arkadaşlar denize düştük, kurtulduk. Her şeyi yaptık, kurtulduk.
Ya bir şey söyleyeceğim bak şimdi.
Bu sefer nereye gidiyoruz hiç bilmiyorum. Yine bu uçak bizi nerelere götürüyor?
Bir şey söyleyeceğim. Bu sefer yine yağmur yağıyor yağmur ya. Ben kemerimi takıyorum. Hareket etti uçak.
Siz gerçekten arkadaşlar yağmur yağarken uçağa asla binmeyin.
Kardeş nereye gidiyor bu uçak?
Bir konuş, sor bakayım biniyor mu ya?
Kardeş nereye gidiyor bu uçak? Nereye gidiyor?
Nereye gidiyor sürekli?
Erzurum'a mı?
<laughs>
Erzincan. Erzincan yolcusu kalmasın. Arkadaşlar binin, Erzincan'a gidiyoruz. Erzincan yolcusu kalmasın.
Yeter artık ya.
Şş, bir şey söyleyeceğim. Ama hava çok kötü yani, bu iyi değil yani.
Ya gerçekten ama çok kötü.
Şş, Erzincan neresindensin sen?
Ben bir daha yağmur... Ya yeter artık konuşma.
İçinden mi? İçindenmiş arkadaşlar.
Yeter artık, o adamla irtibat kurmanı istemiyorum.
Ama kardeşim helal olsun. Delikanlı adammışsın.
<laughs> Ne alaka?
Bak. Bir şey söyleyeceğim. Korkmuyor musun sen ya? Uçak tutuyor beni biliyor musun?
Hayır ne? Ya niye adamla konuşuyorsun? Benimle konuşsana ya. Şaka mısın sen?
O, ben sevdim kardeşimi.
Arkan kanki yaptı kendine ya.
Adın ne? Ne? Muharrem mi?
Gerçekten böyle bir şey. <laughs>
Muharrem'miş ismi. Ana burada da. La bir tane daha uçak geliyor. La çekil.
Ay çarpılacak ya.
Çarptık işte ya.
Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Ben yine havalanır gider düşer bir yere diye bekliyordum. Bu sefer ya bizim pilot herhalde yani gerçekten görme şeyi var.
Ya çarptık. Hemen hemen ben kemerimi çıkardım. Kemerimi çıkardım. Oy önden yangın geliyor. Kalk.
Çabuk abi, Allah kardeşin Muharrem bayıldı.
Kardeş Muharrem kafan kırılmış.
Muharrem. <laughs>
Kenara geç. Kenara geç, sen yapamayacaksın. Anam önden yağmur görüyor musun?
Muharrem bayıldı.
Bak yangın geliyor.
Abi koşsana, görüyor mu diyeceğine koş.
Bir dakika. Koşuyor koşuyorum dur.
Koş çabuk koş.
Koşuyor koşuyor koşuyor.
Of.
Dur geliyor. La duman çıktı.
Görüyor mu diyor ya, bayılacağız burada.
Eğil eğil duman. Şimdi bak neden biliyor musun? Duman yukarı çıkıyor. Biz aşağıdan aşağıdan. Bak altından altından geçiyoruz dumanı.
Ya nasıl bir taktik bu? Sola dön, sağa mı dön?
Kalktık. Hayır hayır bak herkes koşuyor. Bak ben Muharrem gidiyor önden.
Bir şey söyleyeceğim. Ben Muharrem'i takip et, onu gözüm tuttu gerçekten.
Takip et. Şşt, çabuk.
Bak kaynak yapıyorlar abi araya.
La çekil. Kaynak yapma sıraya.
Bagajını mı alıyor gerçekten?
Kardeşim bana bak, bak uyaracağım uyaracağım.
Enayi.
Bırak bagajını. Bırak.
<laughs>
Bırak bagajını bırak. Beni şimdi konuşturacak burada. Çekil önümden de.
Arkadaşlar çekin. Sağdan çık.
Şş, bir şey söyleyeceğim. Arkası bayağı güzel görünüyor.
Jump and slide, hadi atla kay, hadi atla kay.
Arkaya mı binsek? Gideceğiz mi? Ben ama ben dedim.
Hadi.
Rise kalktım. Kalktım.
Hadi git. Jump jump.
Giden atlıyorum. Atladım. Evet.
Allah'ım gidiyoruz mu?
Kaydıracağız. Hani ben kayamıyorum.
Bak, sıra kapıyor. Ha tamam.
Abi benim önüme geçti ya. Ondan oldu.
Çok kaynak yapıyorlar. Gerçekten arkadaşlar can derdi olunca böyle arkadaşlar insanlar şey oluyor.
Kaynakçılar ya hep. Abla bir çekilir misin? Ben de koşacağım.
Bunu da mı başardık?
Alkışlıyorlar bak beni görüyor musun?
Bir şey söyleyeceğim de sanırsam bunu da başardık arkadaşlar.
Beni görüyorsun değil mi? Bak nasıl alkışlıyorlar.
Hayatta kalamayacağımız bir durum yok.
Başaracağız tabii.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten bu sefer hiç yenilmeden oynadığımız ilk oyun olabilir bu.
Bir şey söyleyeceğim. Yenilmeyi bırak. Ben orada ama en çok ne uyuz oldum biliyor musun? Geliyorlar önüme geçiyorlar. Geliyor. Ya bir bırak ben geçeyim ya.
<laughs> Tamam
Hayır senin canın benimkinden önemli mi yani? Nasıl yani?
Arkadaşlar tamam susar mısınız? Ben bu videoda gerçekten çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Hepinizi ama çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.